Şöyle tavuklarımız burada. Leylo. Yavruların yanına da gideceğiz. Hadi gidelim. Enişte burada. Ben bir aydır bir yere gittim mi hiç?
İstediğin. Sen uçacaksın hele bakalım.
Aferin size hadi. Aferin bozuma benim ya. <laughs> Aferin kızıma. Arkadaşlar herkese selamlar. Güzel günleriniz olsun. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz değil mi Leylo? Arkadaşlar bugün havalar düzeldi. Hayvanlar falan bırakacağız da bugün şap aşısı yapacağız. Bunda kızanı geçti. Zar zor çiftleştirdim. Jiletle onu oraya bağladım. Biraz alışsın, salacağım tekrardan. Şöyle tavuklarımız burada. Leylo. Yavruların yanına da gideceğiz. Şöyle bir gidelim. Enişte burada kuşların yanında. Arkadaşlar kuşları hiç çekmedim. Şöyle. Lan. Arkadaşlar bunlar çok tatlı değil mi? Arkadaşlar bu ikisi emanet bizim değil. Emanet bıraktılar. Böyle görelim. Eniştemin güvercinleri burada arkadaşlar. Sabuni deterjanı. <laughs> Burada güzel kuşlar var şimdi bırakalım.
Bak buradalar.
Ha, içerideler.
Hmm.
<coughs> Arkadaşlar tip kuşlar burada, uçuş kuşları çoktu da azaldı.
Kedilerle atmacalara dayandıramadık.
Ha. Şöyle içerideler.
Yavru da var. Annesi, babası üstünde.
Yavru var mı?
Var var.
Arkadaşlar iki tane yavru vardı, öldü.
Büyümüşlerdi, onlar öldü.
Ha. Şöyle. Mesela burayı da böyle yaptım. Orada şöyle bir sürgü taktım. Bir de şuradan hani köpekler falan girmesin diye. Kızlar ne yapıyorsunuz? He?
Sabah sporu.
Sabah. <laughs> Ablam da gidecek İstanbul'a tekrar bir yere.
Temizlik.
Siyah olan, beyaz olan burada. <laughs> Ha, yerlisi.
O buranın yerlisi.
Şöyle eve geçeceğiz. Evet.
Belki çıkış yapacağım.
Ha, iki günün kaldı abla. Perşembe günü gidiyor.
He aynen. Çok üzgünüm ama.
Ha.
Vallahi sizi bırakıyorum ben.
Ya ne yapalım abla?
Yapacak bir şey yok.
Bizi herkes bırakmış abla. Beni herkes bırakmış. Kaderime mahkum olmuşum ha.
Var oğlum sana. Niye seni bırakalım?
<laughs>
Yine gelirim ben. Bulurum ben. Mayıs'ın sonunda burada.
İnşallah abla. Arkadaşlar şöyle. Gerçekten ablalarım çok düşkündür bana. Nasıl, siz ne arıyorsunuz?
Şöyle canavarların yanına gidelim. Dino. Şimdi eğer şap aşısı için erken gelirse arkadaşlar ona bekliyoruz. Şey yapacağız. Hayvanlara bırakacağız. Siz Charlie'yi görün o zaman. <laughs> Charlie köpekleri. Ondan sonra şöyle gidelim bakalım şapı çekebilirsek. İzin verirlerse sorarız. Yavrulara gidelim canavarların yanına. Şöyle. Eski yapılar bunlar. Yeniler, eskiler bakın. Bizim ev statümüz arkadaşlar şöyle bir toprak verge dediğimiz ağaç böyle aralarında ya taş duvar. <laughs> Ha, buradalar. Ya! Ya siz cansınız ya. Canım bakayım. Aferin size. Neyse bak. <laughs> Ya ben anneniz değilim, anneniz değilim. Durun. <laughs> Ne oldu? Ne şurada? Hele. Ya ben anneniz değilim oğlum. Kızım. Dur kapıyı açayım. Bunlara yemek getirdim sana. Takviye. Hayır şurayı kapatıyorum. Leyla burayı kırmış mı? Buradan çıkmış. Ya. Heh. Dur. Fena var ya. Piranalar bunlar ya. Ya ne var? Şeker. Şeker gel. Aferin abuşuma. Aferin ya. Ne şu? 2, 4, 6, 8. Oğlum bir tane yok. Arkadaşlar 2, 4, 5, 6, 8, 2 tane yok. Dur bakayım. Diğerler nerede oğlum? Ha? Annesi geldi bak. Leyla, o Leyla da çok zayıfladı arkadaşlar. Hani yavru çok olunca aslında hiç doğurmasına taraftar değil. Hayır, Leyla'nın yavruları efsane oluyor zaten. Baba da anne de efsane. Kurtçu köpekler zaten. Ha şunlara bak. <laughs> Pirana Leyla. Artık köpeği bıktırmışlar. Otur kızım. Otur emsinler. Leyla otur kızım. Otur. <laughs> Leyla. Bu bana çok düşkün arkadaşlar. Böyle canlı benim için verir de zayıfladı köpek işte. Bir sürü de takviye mama veriyorum, onu yapıyorum ama yavrular çok olunca. Piranalar. <laughs> Hakikaten ne kadar güzel ya. Allah'ım sen ne güzellikler yaratıyorsun ya Rabbim sen ya. Şu güzelliklere bakar mısınız ya? <laughs> Şöyle götürüyor. Yani oğlum mahvettiniz anne kızım. Şöyle. <laughs> Emiyorlar. Ya siz cansınız ya. Leyla. Kızım.
Ben gelince geldi. Değil mi arkadaşlar? Leylo'da bir ben hastalığı var. Biraz hayvan zayıfladı. Bu iç dış parazit, iç parazit hapı yutturacağım ama onunla alakası yok arkadaşlar. Hayvan zayıfladı bayağı da. Aslında mama takviyesi de çok yaptım buna. Bir de yani aa burada yavru var, yavruyu alayım. Protein desteği yapıyorum ama gel gel. Gel bakayım. Ya gel. Kaç tane oğlum burada? Gel. Ya gel gel gel. Gel bakayım. Tombişim. Sen burada ne yapıyorsun sen? Ya dişi oldum belli seni korkak şey. Git bakayım bak ulan emir sana kalmayacak ya. <laughs> Gel. <clears throat> Git kardeşlerin yanına. <laughs> Evet arkadaşlar. Fazla çok çekesim şeyler var arkadaşlar. Videolar uzun oluyor. Şöyle aşağıda şimdi hayvanlarda devam edeceğiz. Charlie ile falan yabana bırakacağız. Planalar fena ya. Aşağıdan devam edelim arkadaşlar. Şimdi Charlie köpeklerle macera bakın siz. Zaten hayvanlara bakar bakmaz köpekler geliyorlar. Hiç çağırmamıza gerek yok. Değil mi kızım benim? Arkadaşlar neden diyorum Leylo doğurmaz arkadaşlar? Leylo hayvanlarda çok iyi. Yabaniye çok sert bir köpek. Yavru olunca işte sıkıntı oluyor. Yani hiç taraftar değildim ama oldu bir kere değil mi kızım benim? Maymunum. Ya oğlum anne orada. Ben senin annen değilim. Git annenin yanına ya. Bunlar da bana alıştılar baya. Arka imkanım olsa <laughs> hepsini bırakacağım ya. Ya geç olunca kopamıyorum köpeklerden gerçekten. Hani isterlerse servet versinler. Mesela ağzıyla Cesur'a dünyanın parasını ödediler, vermedim arkadaşlar. Yani kopamıyorum ben. Böyle bir şeyim var benim. <laughs> Evet arkadaşlar devam ederiz aşağıda. Ağırda hayvanlarla falan merhaba. Aylar da çıkmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bakayım drone. Şimdi drone'la bayağı kalırız. Gece köyün karşısında köpekler ayı birbirine girdi. Bizim muhtar, ben tam fırladım. Muhtar havaya birkaç yer ateş açtı. O şeyden bırak, ayı gidince bıraktı, arılara gelmiş.
Köpekler diyor etrafını bir sardı diyor. Ay ne yapacağını şaşırdı, aşağıdaydım. Ben sesten zaten boğuk sesten anlıyorum arkadaşlar. Yani köpeğin boşu havlayıp ya da bir şey havladığını anlıyorum. Evden duydum sesleri de. Ya zarar vermesinler birbirine arkadaşlar. Yani ayı gerçekten ben ayıları çok severim. Çok zararsız hayvanlar. Mecbur kalmadıkça bir şey yapmıyor hayvan arkadaşlar. Kurt gibi değil. Kurt girer, yaralar, parçalar, kaçar gider. Ayı öyle değil. Ayı dokunmuyor hayvana. Üstüne gittiğimiz zaman oluyor işte. O da ister istemez oluyor. O da hayvan canlı yani sonuçta tepki veriyor. Köpekler de zaten koruyor, götürüyor. O yüzden bir sıkıntı yok. Ama seviyorum. Yavruları şimdi çekerim arkadaşlar. Görürsünüz bu sene yine. Geçen seneki yavrular vardı. Çok tatlılardı.
Bayda.
Arkadaşlar geldik şöyle. Baytar'ı bekliyoruz. Onurcuğum da yanıma geldi oturdu. Onur. Ne yapıyorsun?
İşte vallahi
Durumlar çıtan.
köy hali ya işte üstümüz hep aynı böyle. Hadi gidelim.
<laughs> Üstümüz hepimizin aynı Onurcuğum ya. Yoksulluk belimizi büktü Onur.
Evet.
Gurbeti sen mi yarattın?
İşte evet.
He? Arkadaşlar şapa gelecek de bekliyoruz burada da gelmediler.
Onur.
Efendim amca.
Dolaylar bir açılıyor bir kapanıyor. Bir açılıyor bir kapanıyor.
Eyvallah.
Üzerine tam hevesleniyoruz. Üzerine kar yağıyor.
Aa, köpekler de yanımızda yatıyorlar.
Bak çırağından da su geliyor ha.
Çağır
Ha.
Görüyor musun orada
Su mu?
O kahve işte ya.
karmış ha la.
<laughs> Sana ne oluyor?
Çayımızı, şekerimizi
Sana ne oluyor oğlum?
Yukarıya bırakacağız onu.
Arkadaşlar kızanı bitti.
yukarı
Zar zor eşleştirdik bunu.
tepede.
Jiletle. Bitti. Bugün bıraktık köpeği. Onurcuğum.
Efendim kardeşim.
Ha? Ya sen hiç keyfin yerinde değil.
Ya ondan değil arkadaş, yukarıki ahır hallediyoruz, aşağıya hallediyoruz, doğum oluyor.
Moraller. Moraller. Ha.
<laughs> Keyif mi amca adamda kalır?
<laughs>
He? Senin hiç umurunda <laughs> değil ki.
He.
Ha.
İstediğin ki saatten kalkıyorsun. Sayın amcam uçuyor, altına süpürüyor.
Ha.
Sallana sallana ter okur.
<laughs> Oy Onurcuğum oy. Apo nerede Apo?
Hangi yapı?
Fethi. Fethi Muhtar.
Arkadaş okumak tartışmış.
Okumakta ne var lan bu dakika başı okumakta gidiyor ya. He?
Arkadaş bir toplantı oluyor, bir kontrolün oluyor, bir şey oluyor.
O da senin gibi.
Ha bu adamın.
Pazar günü hafta sonu toplantı mı oluyor?
Evet.
Pazar günü sadece toplantıya gidiyor.
Ben de öylesin.
<laughs>
He.
Sanki kendisi çok iyi gibi.
He. Sıkılıyorsun hemen uçuyorsun.
Nereye uçuyor? Ben bir aydır bir yere gittim mi hiç?
İstediğin. Sen uçacaksın hele bakalım ne zaman.
<coughs> Artık uçma bitti oğlum. Mal bırakıyoruz artık. Artık sıkıntılar.
Onur baban ne zaman geliyor?
He? Babam amcam köyde şey olmuş biliyor musun?
Bitirmiş mi?
Soğumuş yani.
İyi olmuş, iyi olmuş.
He.
Arkadaşlar şeyde Onur'un ya bugün hiç keyfi yerinde değil. Kola var mı kola? Bir bardak bana kola ver, var mı?
Çok az var.
<laughs> Onur kolayı çok seviyor arkadaşlar.
Dedi.
İşte şey, öbürü neydi?
He işte.
Kek.
He istedim ya.
<laughs> Onur kek de kolayı çok seviyor arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Takılıyorum ona.
Amcam bugün gelir mi yoksa?
<coughs> Dün getirmemiş mi sana kek?
Yok amca.
Bu veteriner ne zaman gelecek mesela?
İşte vallahi amcam hiç
Malı bırak.
Eskiden erken geliyordu.
He, sabah gelir diye düşündük.
Ya vallahi. Ya.
Dedik malı bırakak kendine gelsin arkadaşlar. Hayvanları yavaş yavaş bırakmaya başladık. Cumartesiden sonra da artık. Şimdi buralarda böyle gözüküyor arkadaşlar. Tepenin arka tarafında ot var. Oraya çıkaracağız. Orada karnlarını doyurur zaten, yeşillendi her taraf. Şöyle. Şöyle 20-25 gün sonra da bu yapraklar falan açmaya başlar. Burası komple yemyeşil olur. Hani izleyen arkadaşlar biliyor. Biz de böyle şaşırıyoruz. Şimdi böyle hep yapraklar dökülmüş. Şu karşının içini mesela göremiyoruz arkadaşlar. Komple yeşilleniyor buralar böyle. Çok güzel bir görüntü oluşuyor. Drone'la da çekiyoruz zaten ara sıra. Şöyle aylar da çıkmış arkadaşlar. Zaten doğru düzgün yatmamışlar bu sene de çıkmış, dışarıdalar. Karşılaşacağız şimdi hep bunlarla. Arkadaşlar Onur'la testere tamir ediyoruz. Sabri amca köye geldi. İstanbul'dan. Onur bak bak.
Onu halledeceğim, hele bir sakin ol.
Ha. Ha.
İşte ah.
<laughs>
Uçmadı ki. Dur bakayım.
Geçen Şahaloğlu'nun testeresini aldı. Dedi yapayım hışır kır. Bozdu, verdi eline, adamı gönderdi.
Onur.
<laughs> Tabii tabii aşağı köyde.
Yapıyor hocam, yapıyor, iyi yapıyor. Onur yapar ya.
Sen amca.
<laughs> Adamın testereyi bozdu, verdi eline. Dedim ki şuraya az bir iki damla şey damlat. Benzin damlat çalışsın. Aldı komple döktü içine, dedim onu.
Benzini hep doldurdu.
<laughs> Bozdu, adamın eline verdi gönderdi. <laughs>
Olacak.
Ya tamamıyla
Ha. Oradan ha geçirdi bak. Ha. Sistem böyle abi. Sistem çözdün mü? Gerisi kolay. Bujisi nerede buna? Bakalım. Buji temizlemişsin.
Yürü.
temizledim ya.
<laughs>
Ha.
Kurum tutmuştu.
Ha ha. Ha. Anar olsun sana olur ha.
Ya Onur'un işidir aslında da hiç düşünmedim ya.
Ha. <laughs> Yo, tekniğini gösterdim ona, o oraya takılıyor, onu da oradan geçireceksin.
Estağfurullah.
Ona değil, ona sökme, onu sökme, ona alakası yok. Ha, onu sadece yukarı götür, o boşluğa denk getir.
Abi bunu iyice bastır içine
Ha, bas ha.
İşte evet.
gömülsün.
Gömülecek amca, gömülecek.
Ha.
Şey oluyor.
Geçti mi içine?
Aşağı yukarı.
Biraz daha bas ha. Tele bas, tele bas gelsin demire, içinde tel var, ona değmesi lazım ki çalışsın. Ha.
Böyle.
Sen o oturur içine ha.
Böyle bastırsak.
Biraz bas. Ha.
Evet amca.
Bu. Tamam tamam, onu soksan o oturuyor zaten ha.
Hadi aslanım Onur hadi. Ha? Çocuk seyret seyret yani. Aslan bu ya.
Bunu sıksak tamamıyla otursan ne olur?
Yo amca bir girsin o girmiyor tamam, öbür tarafta çıkmayacak ya.
Otur. Heycim üstünde
Onun bir zararı yok Onur. O sıkmıyor sıkmıyor Onurcuğum bak ha. O aşağı doğru çekersin ha.
oluyor oluyor baba.
O sıkmıyor onu.
Ya oluyor hele biz.
Ha kardeş koparma onu.
Dur bakayım, dur baba, dur.
Ha.
Dur dur dur.
Anladım amcacığım bunu.
Ya ha onu aşağı indir.
Dur dur abi.
Ha.
Bak anladın dayı.
Ha.
Böyle yapacağız.
Ha.
Bu
Çek çek çek. Kafasını ters çevirme içeriden ha. Ha. Tamam.
kafası giriyor.
Arkadaşlar Onur'un böyle işleri çok. Çağırdı adamı, dedi ben yaparım testleri.
Problem çözüyor.
Ben de öbür tarafta hayvanları getiriyorum. Aldı testereyi, az bir şey çalışıyor. <laughs> Komple bozdu, adama verdi, dedi bunu tamirciye götürsen. <laughs> Bu olmuyor. <laughs>
Ya bu benzin alıyor.
Ha.
Evet onu.
Çalışmadı mı? Ondan sonra burayı boşaltacaksın, çekeceksin şeyi. Burada benzin tamamıyla bitecek ki. Ben de taktım, baktım olmuyor.
Ha. Öyle o.
Şeyi taktım, bunu söktüm tam tersine. Demek kancanın birisi kırıldı.
Ha. Stilin eski modeli bunlar ya. Ha. Benimki de işte şu olmuş ters dönüyor. Ben götüreceğim bir tamirciye. Arkadaşlar böyle kısa kesitleri sizlere yansıtıyoruz köy işlerimizi. Evet arkadaşlar hocamız geldi. İlçeden Rafiye'den. Kendisi de şimdi şap aşısı vuracak. Şapın yaygınlaşması değil mi hocam? Bayağı bir yaygınlaştı.
Şapın yayılmasını engellemek için aşı yapıyor.
Evet. Şöyle ahıra doğru gidiyoruz Onurcuğumla. Onur fenomen hocam.
Öyle mi?
Tabii bütün videoları izliyorlar. Ara YouTube'da falan.
Evet.
<laughs> Şimdi şey geçen de eşeğe bindirdik getirdik arabaya.
He.
Bütün bu bayağı bir kanallardan mallardan çıktık.
Hocam illa ki tutulmuş ki bu
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Şali'yi koyalım arabaya.
He.
Ben dedim böyle torpilli.
Hocam nakliye pahalı olunca Toros'u devreye koyuyoruz artık, ne yapalım. <laughs> Böyle bir tane spa getirdik de şeyde Gazipınar köyünden.
He.
Toros'ta getirdik. Onurla kucak kucağa geldi biraz. Arkadaşlar şap hastalığı da hocamın dediğine göre 2-3 çeşit hastalığı var. Şöyle içeri doğru gideceğiz. Yukarıdakiler oldu. Şöyle.
Küçük
Ha?
diyor mu?
Ha.
Küçük küçük.
Ne? Elektrikler yok.
Küçük.
Küçük ne?
Dana dana.
He.
İşte.
Anlamadım ki sen o küçük tane nasıl halledin? Küçük tane yok ki. Yok onlar olmaz olmaz. Yeni doğan danalar diyor hocam.
Ha, yeni doğan mı?
He.
Abi küpeli değilse ona aşı yapmıyoruz.
He. Daha yeni doğdular hocam. 10 gün oldu. Onlar o küpeledikten sonra sonbaharda Onurcuğum.
Ha anladım.
He.
İnşallah onu hallederler.
Arkadaşlar şöyle size bir kısa Gösterelim. Merak eden arkadaşlar var böyle hayvancılık konularını.
Murat abinin yok değil mi burada hayvanı?
Yok.
12 nerede? Erzincan'da.
Ulan Erzincan'da hocam.
Onun Erzincan'da
Hiç hayvanı yok mu burada?
Şeyde olması lazım.
Kör Abdül'de varsa Kör
Köraptu'da varsa bizim mezra var ya hocam.
Ha mezrada ha.
Aha.
Aydın
15-20 gün sonra getirir o Erzincan'dan zaten hocam. Yaylaya getiriyor ya.
Yanıma bir yedek daha alayım.
Aha. Aslında sistemde güzel.
Şuradan başlıyoruz.
Buradan başlıyor. Önce büyüklerden başlıyor.
Ha.
Şimdi bunlar
Hocam bu inek gebe, ağır gebe.
hareketli oluyor.
Aha.
Bu ağır böyle mi?
Evet, evet hocam.
Bugün yağımız var mı?
He, yani çok yakın.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle.
Tamam. Yılmaz. Tamam. Tamam abi. Geçti bak.
Arkadaşlar böyle birkaç göstereyim. Videoyu da fazla uzattık. Şimdi yarım saat sonra falan hayvanları bırakırız. Devam ederiz. Aferin size hadi. Aferin bozuma benim ya. Bizim bel kemiğimiz bozdu arkadaşlar. Aferin babuş. Bunlar da hepsi burada arkadaşlar. Köpekler. Ya hayvan alışkanlığı var bebeklikten beri. Büyük başın içinde şimdi. Koyun için aynı şey. Hani ben geldikten sonra koyun atar mı? Koyunu bilmez ama fazla. Sıpaya da yeni alıştılar. Daha şimdi rahatsız etmiyorlar Charlie'yi. Şimdi Charlie birazdan yanımıza gelir arkadaşlar. Benimle böyle bir oynuyor ki. Şöyle buraya vuralım. Otlar da çıkmış aslında da. Maksat ayakları alışsın.
Şurası da bizim ben tarlalar da taşlar toplamam lazım. Ha, bir işimiz var ya. Yani işte öyle böyle bırakıyoruz. Bir 10 gün sıkıntı arkadaşlar. Sağa sola kaçarlar sürekli. 10 gün sonra yavaş yavaş yavaşlarlar. Otlar da iyice çıkınca bir 10 gün sıkıntı yaşarız. Bak. Hadi. Ne bu iş? Aferin kızıma, bu da akıllı arkadaşlar. Hayvanları seviyor. Kangalın genetik yapısı bu bak. Şöyle. Charlie Bey bakın. <laughs> Hadi bırak Charlie'yi. Biraz hoplayıp zıplasınlar, hayvan açılsın. Böyle. Evet, şöyle köpekler altta. Altta da dere akıyor güzel. Arkadaşlar normalde 4K çekim de yapabiliriz da. İşte montajda sıkıntı yaşıyor. Şimdi değiştirdiğimiz zaman, bir tablet hallettiğimiz zaman bozuldu. O zaman daha güzel 4K olacak videolarımız. Güzel olacak. Charlie, ne yaramazlık yapıyorsun sen oğlum? İşte böyle bir 10 gün sıkıntı bu hayvanlar böyle. 5-10 gün ancak alışırlar. O Charlie'ye bakar mısınız? Ne oldu baba şu an? <laughs> Charlie. Ya çok tatlı ya arkadaşlar vallahi. Yani gerçekten çok tatlı bir hayvan. Bu da bizim şöyle. Ne var? Peşime dolaşma. Bizim dereler. Leylo. Kızım senin yavruların var. Yavrular. Niye yavruların yanında durmuyorsun? Peşime takılıyorsun sen ya? Ha? Evet. Gerçekten. Bakın şu karşı tarafta delikler var böyle. Ama bu sene daha çok size böyle enteresan şeyleri göstereceğim. Değil mi Cesur? Bu ara Erzincan'a da et getirmiyorum arkadaşlar, gitmiyor. Köpekler biraz şey oldu ama. Böyle. Şu mesela arkadaşlar şu kayalıklar var. Bak şurada uzun bir kaya var. Ben de çok merak ediyorum. Bir gün oraya çıkacağım. Böyle yerler var. O yeraltı delik var. Şey var bende arkadaşlar, şey nereye koydum bilmiyorum. Yılan kamera var aslında. Yılan kamera saracağım buradan. Böyle bir havalandırma sistemi gibi bir şey var. Hep beraber göreceğiz içeride ne var.
<laughs> Tabii şey değerli bir şey olunca onu göstermem. <laughs> Arkadaşlar <laughs> bu işin şakası tabii ki de. Korkunç şeylerle karşılaşmayalım da bir keşif olursa süper olur arkadaşlar gerçekten. Bölgemiz için ben hep bölgem için mücadele veriyorum. Ekoturizm, eko tarım çalışmamız var. Bitki çalışmalarımız var. Bunları da yer yer sizlere yansıtacağız. Şöyle. <laughs> Aferin kızım. Sen neyin peşine koşuyorsun?
Kasaya bak. Nasıl bak?
Hani ya? Ha.
Annesine doğru gidiyor.
Ha. Ağzı annesini bayağı bir oluyor. Bunlar ikisi dişler birbirine. Arkadaşlar dişler şey sürüde de şu mesele var. Şimdi dişi kurt geldiği zaman erkek köpek girişmiyor. Dişi köpek boğuyor. Yani dişinin olması o yüzden iyi. Charlie! Gel buraya. Aferin. Gel buraya gel. Gel. Bak oraya giderse köpekler seni kovalar oğlum. <laughs>
O eceline susamış biliyor musun? Geçiyor orada ineğe poz yapıyor.
Şimdi Karaca.
Evet.
Charlie. Bak oğlum kızım dokunma bak benim arkadaşım eşek. Gel bakayım gel. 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 Aferin benim oğlum. Ay. Dur kıskanç. Çok kıskanç arkadaşlar. Sakın sakın sakın. İşte şöyle. Hayvanları bıraktık. Fazla da uzun tutmayalım. Şap aşılarını falan yaptık işte. Bundan sonra ne var? Aferin size. Böyle bir vlog oluşturduk. Hoşça kalın diyoruz. Yüreğinizde her daim sevgi olsun arkadaşlar.